Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun mezarlığı. Hemen burası. Mehmet Akif Ersoy'un evi. Hemen orası. Taceddin Camii yanında. Eski mezarlıklar da burada. Şeyh Taceddin Hazretleri. Ulucanlar Cezaevi. Yörük Dede Hazretleri. Hamamönü. Hamamönü köftecisi, Karadeniz pide kebap. Beyler sofrası. Yeni Dünya.
Ezberinde.
Bugün cumartesi.
Su ver su. 70 su.
Tevfik Bey Konağı.
Evet. İlacını alıp
Süt. Öz süt var burada.
Buyurun hoş geldiniz.
Taceddin Sultan Camii. Cenaze buraya konulup namazı kılınıyor. Şairin mezarı Nuri Pakdil. Ayakkabımızı çıkardık.
Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Burası kapı. Buradan çıktık. Burası bayanlar bölümü. Biraz önce cemaat vardı, şimdi namaz kılıp çıktılar. Burası da erkekler bölümü. Taceddin Camii. Cami adabı. Taceddin Sultan, Şeyh Taceddin Sultan Hazretleri. Esselamu Aleyküm ya ehlel kubur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. En'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. 1680 yılına kadar yaşamış Şeyh Taceddin Mustafa bin Taceddin el Ankaravi'dir. Taceddin Sultan Camii.
Bayanlar namaz kılma yeri üst katta. İçeriden aynı kapıdan, erkeklerle aynı kapıdan giriliyor. Mehmet Akif Ersoy'un evi tadilatta. Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun mezarlığı hemen burası. Mehmet Akif Ersoy'un evi hemen orası. Taceddin Camii yanında. Eski mezarlıklar da burada. Pekala. Hacettepe Mahallesi Fırın Sokak. Burada güzel bir kafe var. Buradan girelim. Kafeden girdik çıktık. Tarihi Hacettepe. Ercanlar Konağı. Karadeniz pide. Şu çocuk da iyi günlü. Kermes de burada varmış.
Seda gel kuzum. Şurada kahve içelim.
Altındağ Belediyesi Kültür Sanat Evi. Şimdi ikindi namazını kılmaya gidiyoruz. 27 kat fazla sevap alacağız inşallah.
Durum böyle hali.
Burası çok güzelmiş. Geldiğimiz yer Ulucanlar Cezaevi. Ulucanlar Cezaevi. Aşağı katta otursanız yukarıya kafanız değer, çok alçak. Necip Fazıl Kısakürek'i hapislerde süründürmüşler. Sait Özdemir, Bülent Ecevit, böyle önüne geleni hapislerde süründür. 28 Ekim 2023 Ulucanlar Cezaevi Müzesi. İdam cezası 2004 tarihinde tamamen kaldırılmıştır. 3 Şubat 1926 İskelitli Mehmet Atıf Hoca. Din düşmanlarına, ahlaksızlara fırsat verirseniz Müslümanları bir kaşık suda boğarlar. 28 Ekim 2023 Ankara Ulucanlar Cezaevi zindanları dahil gezdik, ibret aldık, tefekkür ettik. Allah cümle Müslümanlara huzur, güven içinde yaşamayı nasip etsin. Amin. Sağ tarafta Altındağ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü var. Hemen onun yanında sol tarafta da Ulucanlar Cezaevi var. Şimdi artık gezimizi tamamladık, çıkıyoruz. Ulucanlar Cezaevine geldiğimiz yol Ulucanlar Cezaevi, Altındağ Belediyesi Ulucanlar Parkı. Ulucanlar Parkı. Milliyetçi Hareket Partisi Altındağ İlçe Başkanlığı.
MHP Altındağ İlçe Başkanlığı. Muhsin Yazıcıoğlu Aşevi her gün saat 15'te fakirlere ücretsiz yemek dağıtıyorlarmış. 150 kişi kadar oluyormuş. Bunun içerisinde çok nadir ihtiyaç sahibi olmasa da acıktığı için dönüp yiyenler oluyormuş. Ama çoğunlukla depremzedeler gibi işte ihtiyaç sahipleri oluyormuş çoğunlukla. Şuradaki yerde burada bir kümbet var. Mezar mı? Türbe yazısı var. Şurada bir taşta. Ulucanlar Hapishanesi'nin hemen yanında Yörük Dede Hazretlerinin türbesi var. Yörük Dede Hazretleri türbesi. Yaprağın büyüklüğüne bakın. Elim kadar. Hayrat yardım. Dünya iyilikle değişir. Hayrat yardım. Evet. Burası da HAMAMÖNÜ'nde. Ankara. Afrika Vakfı var tam karşımızda. Hacı Bayram Veli Müzesi. Geldiğimiz yeri de tekrar göstereyim size. Faden satılık. Ankara. Çiçekler çok güzel. Seramik atölyesi. Kermes yapanlara destek olmak için 2 günlüğüne kapatmışlar. Allah razı olsun. Seramik atölyesi yazıyor. Burası hamam.